Deneye hızlıca başlayacağım. İplerden tutarak bu Maxwell tekerleğini yukarıya doğru sarıyorum. Bildiğin. Ben bunu yukarıya doğru sardıkça ne olmasını beklerim? Bırakırsam düşmesini beklerim. Düşer ve geri kalkar. Görmüş olduğumuz hikayede en tepede potansiyel enerjisi en yüksek, kinetik enerjisi yok. Aşağıya doğru inerken potansiyeli azalıyor, kinetik enerjisi artıyor. En aşağı konumda kinetik enerjisi en üst seviyede, potansiyel enerjisi en alt seviyede. Aşağıdan yukarıya doğru tekrar yükselirken ne oluyor? Kinetiği azalırken potansiyeli artıyor. İşte enerjinin dönüşümü ve korunumu meselesi bu kadar basit.